Aslında şu soruyu sormak gerekiyor burada. Bir insan bir şeye inanacaksa eğer ve bu inandığı şey bütün hayatını dizayn edecekse, bu ortadaki görüşün, bu ortadaki ideolojinin bir insanın üretimi olması ne kadar mantıklıdır? Ve toplumlar neden bunun peşinden gitsinler? Bu soru aslında çok kritik bir soru. Ve baktığınızda eğer insan ölümlüyse onun taşıyacağı, onun toplumlara aktaracağı fikirlerin de ölümlü olması gibi bir gerçeklik var. Bu tabloyu gördüğümüzde aslında inanılacak şeyin, inanılacak düşünce sisteminin temelinde aslında insanı aşan bir merkezden gelen bir teklifin olması zaruriyetini görüyoruz. Yani örneklerine bakalım. Karl Marx bile öleli daha 150 sene bile olmadı. Ama Türkiye gerçekliğinde konuşacak olursak komünizm şu an can çekişiyor durumdadır. Dolayısıyla insan üretimi olan her düşünce tıpkı insan gibi öldükten sonra ölmeye mahkum. İnsan öldükten sonra onun düşünceleri de muhakkak bir gün ölecek. Selamünaleyküm. Üçüncü video ile karşınızdayız. Önceki videolarda evvela fikri tanımladık. Sonrasında fikretme faaliyetinin, tefekkür etmenin nasıl daha güzel yapılacağına dair bir usul ortaya koymaya çalıştık. Bu videoda da fikirden bahsedildiği zaman önemli kavramlardan bir tanesi olan ideoloji kavramını konuşacağız. İdeoloji kavramı yakın geçmişimizin en popüler kavramlarından bir tanesi. Yakın geçmişimizde insanların hayatlarında çok ön planda olan bir gündem idi ideoloji. Ama geldiğimiz noktada bir o kadar etkisini kaybetmiş, bir o kadar popülaritesini, ehemmiyetini kaybettiğini gördüğümüz bir kavram. Burada yine ideolojiyle alakalı sosyal bilimci arkadaşlar bilirler. Francis Fukuyama'nın meşhur bir tezi var. Liberal demokrasi karşısında artık önceden bir varlık göstermiş ideolojilerin hayat hakkının kalmadığına dair, ideal yaşam düzenini test etme noktasında çok makul bir şekilde karşılanacak bir yerde duran artık liberalizm gerçeğinin olduğundan bahsediyor. Peki ideoloji demiş olduğumuz şey aslında sona erebilen bir şey mi? Liberalizmin bu bahsettiğimiz, bu zamana kadarki tarihsel tecrübede ortaya konmuş ideolojiler karşısında nasıl bir farkı var? Ve liberalizm eğer yani ideolojinin öleceği iddiası varsa liberalizm gerçekten ölmeyecek mi? Bu gibi soruların etrafında şekillenecek bir anlatım gerçekleştirmek istiyoruz. Evvela şöyle, ideolojiyi biraz anlamaya çalışalım. Temelinde aslında adanmışlığın olduğu, derin bir inanmışlığın olduğu bir doktrinler bütünü diyebiliriz. Hayatın her alanına dair bir fikir sunan, bir yönlendirmesi olan bir aslında doktrinler bütünü, bir fikir sistemi, bir fikir örgüsü diyebiliriz ideoloji için.
Bu aslında insan içinde bir ihtiyaç. İnsan inanmaya meyilli bir varlık. Dolayısıyla toplumlar inanmaya meyil arz eden bir yapıya sahipler. Bunun doğal sonucu olarak da ideolojiler var. Peki bu kadar ideoloji neyin nesi gibi bir soru da sormak lazım. Bu da şöyle, aslında sokağa çıksanız bu demokrasinin de en belirgin eleştirilen noktalarından bir tanesi. Sokağa çıksanız kime sorarsanız sorun, herkesin yani yaşamsal noktada bu yaşamın nasıl şekillenmesiyle alakalı, ekonominin nasıl yürümesi, işte siyasetin nasıl yapılması, devletin nasıl idare edilmesi, eğitim sisteminin nasıl dizayn edilmesi gibi konularla alakalı, hayatın birçok alanıyla alakalı düşünceleri olduğunu görürsünüz. Ve insan hak olduğunu düşündüğü bir düşüncenin peşinden gider. Buna inanır ve bunu savunma meylindedir. İşte insan adedince de aslında ortaya bir fikir sisteminin, bir görüşün, dolayısıyla da eğer ki bu örgüleşebilirse, bir bütünsellik çerçevesi kazanabilirse bu kadar fazlaca ideolojinin ortaya çıkması mümkün. Buradan şuna geliyoruz ilk çıktı olarak. İnsanlar ve toplumlar inanmaya meyilliler ve hayata dair düşünceleri de var. Bu düşüncelere de bir inanma refleksi gösteriyorlar. Buna dair bir adanma refleksi gösteriyorlar ve ortaya ideolojiler çıkıyor. Peki liberalizmin bunlar karşısındaki farklılığı nedir dediğimiz zaman aslında liberalizm en temelde bir özgürlük zemini teklif eden bir yapıya sahip. Bu özgürlük hiçbir kısıtı, hiçbir sınırlamayı kabul etmeyen bir özgürlük. Ve bu da zaten kendisi itibariyle, bu noktası itibariyle inanmanın tam karşısında konumlanan bir şey. Baktığımızda diğer ideolojilerle bu anlamda en temelde bir farklılık gösteriyor. Çünkü aslında inanmak demiş olduğun şey beraberinde ön kabulleri ve kısıtları getiren bir şey. Ama liberalizmde bu yok. Dolayısıyla liberalizmle diğer ideolojiler arasında böyle bir fark var. Bu da ikinci çıktığımız olsun. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu liberalizm konusunu insanın fıtri olarak içinde bulundurmuş olduğu yapıyla değerlendirecek olursak şöyle bir gerçeklik de var. Biz içimizde nefs diye bir şey taşıyoruz. Aslında hevalarımızın, heveslerimizin, bitmeyen arzularımızın kaynağını teşkil eden merkez burası. Nefsin bu gerçekliğini gördükten sonra liberalizmle bu insanın nefs taşıması hususunu ilişkilendirmek lazım. Gerçekten aslında içinde yaşamış olduğumuz liberalizmin öngörmüş olduğu yaşamsal düzen insanın bu nefsani tarafına çok uygun bir düzen. Ve bu anlamda Çok güçlü bir karşılık buluyor artık modern insanın nezdinde liberalizm. Ve insan var oldukça nefs de var olacağı için, aslında nefs insan hayatı olduğu sürece olacağı için bir nevi ölmeyecek bir şey. Ve ölmeyeceği için de biz liberalizmin, daha doğrusu liberalizmin teklif etmiş olduğu, öngörmüş olduğu hayat nizamının ölmeyeceğini söyleyebiliriz. Burada bu gerçekliği de görmek lazım. Dolayısıyla bahsettiğimiz ideolojiler liberalizm karşısında son buldular, evet. Ama liberalizm de burada son bulmayacakmış gibi bir hal arz ediyor. Dedikten sonra videoyu daha farklı bir tarafa taşımak istiyorum. Biraz daha ideolojinin yapısıyla alakalı söyleyeceğim bunu. Şöyle, her insanın bir şeye doğru olduğunu düşündüğü bir şeye inanma refleksini gösterdiğinden ve bunun peşinden gittiğinden bahsettik. Ama baktığımız zaman birçok farklı düşünce sistemi, birçok farklı ideoloji var. Aslında şu soruyu sormak gerekiyor burada. Bir insan bir şeye inanacaksa eğer ve bu inandığı şeyi bütün hayatını dizayn edecekse, bu ortadaki görüşün, bu ortadaki ideolojinin bir insanın üretimi olması ne kadar mantıklıdır? Ve toplumlar neden bunun peşinden gitsinler? Bu soru aslında çok kritik bir soru. Ve baktığınızda eğer insan ölümlüyse onun taşıyacağı, onun toplumlara aktaracağı fikirlerin de ölümlü olması gibi bir gerçeklik var. Bu tabloyu gördüğümüzde aslında inanılacak şeyin, inanacak düşünce sisteminin temelinde aslında insanı aşan bir merkezden gelen bir teklifin olması zaruriyetini görüyoruz. Yani örneklerine bakalım. Karl Marx bile öleli daha 150 sene bile olmadı. Ama Türkiye gerçekliğinde konuşacak olursak komünizm şu an can çekişiyor durumdadır. Dolayısıyla insan üretimi olan her düşünce tıpkı insan gibi öldükten sonra ölmeye mahkum. İnsan öldükten sonra onun düşünceleri de muhakkak bir gün ölecek. Burada ölümsüz bir fikrin, ölümsüz bir nizamın peşinde olmak çok daha mantıklıysa eğer, bu nizamın teklifinin çok daha insanı aşan bir merkezden gelmesi lazım ki burada da tam olarak bu noktada din faktörü devreye giriyor. Din burada insanın yaşamsal çerçeveyle alakalı üreteceği ideolojik yaklaşımda sunmuş olduğu ilkelerle temeli teşkil ediyor ve insan da bunun üzerine sistem inşasını yapıyor. Bunun üzerine aslında iradesiyle Allah'ın ona bahşetmiş olduğu akıl ve kalp aletleriyle bunun üzerine, bu ilkelerin üzerine o hayat sistemi nasıl inşa edilmeli, o ölümsüz ideolojik düzen nasıl tesis edilmeli, bunu ortaya koyuyor aslında. Dolayısıyla Geldiğimiz noktada evet, ideolojilerin ölümlü olduğunu söyleyebiliriz. Ama insanın üretmiş olduğu ideolojiler, insanın üretmiş olduğu ve sirayet ettiği toplumların takip etmiş olduğu bu ideolojiler evet ölümlüdür. Bunun karşılığında ise insanın iç dünyasında çok güçlü bir varlık olan nefsin itibar ettiği, nefsin meyledeceği bir durumda olan liberalizmin ölümsüz olabileceğini söyleyebiliriz. Ama bu da en nihayetinde bu dünya hayatının nihayete erişiyle varlığını kaybetme aslında mukadderatına mahkum olan bir halde duruyor. Liberalizm demiş olduğumuz şey. Burada hiç ölmeyecek, dünya ve ahirette de karşılığı olacak bir düşünsel sistemin, bir ideolojinin peşinde olmak lazım. Ve burada biz bu ideolojinin temelini İslam'ın temel ilkelerini koyarak üzerine kendi fikir dünyamızı inşa ettiğimiz bir çerçeve anlamındaki ideolojiyi söylüyoruz. Şöyle başladık. İnsan ve toplumlar inanmaya meyilliler ve bu inanmışlığın ve inandığı şeye adanmışlığın getirdiği üretilmiş ideolojiler var. Bunlar insanın ölümü gibi insanın ölümünden sonra ölmeye mahkum olan ideolojiler. Bunun karşısında an itibariyle içinde yaşamış olduğumuz nefs ile çok ilişkili, nefse çok uygun, insanın nefsine çok uygun bir liberalizm gerçeği var. Bu gerçekliğin yanında da bir ideolojinin nasıl ortaya konması, nasıl anlaşılması, nasıl olmasıyla alakalı olarak da şöyle bir gerçeklik var. İdeoloji demiş olduğumuz şey gerek içinde yaşadığımız toplumun eğitim sisteminin nasıl şekilleneceği, gerek ekonomi, gerek siyaset, gerek ahlak birçok konuda bu yaşamsal düzenin nasıl tesis edilmesiyle alakalı zemini dinden aldığımız ve üzerini kendi fikirsel üretimlerimizle inşa ettiğimiz bir İslam mutabık ideolojinin ihtiyacı ve bunun hiç ölmeyecek oluşunu söylemek istiyoruz. İnşallah bundan sonraki videolarımızda da bunun nasıl olacağıyla alakalı çok daha somut, çok daha özel bir şekilde, sınırlı bir şekilde alan alan nasıl olması gerektiğiyle alakalı izahlarımızı anlatacağımız bir süreç olacak diyelim ve bu videomuzu da burada sonlandıralım.